Söylerken de ikinci olarak şuna işaret ettik. Dedi ki orada işte El Nusra, Ahrar-ı Şam çeşitli isimler altında oldu. IŞİD, e, El-Kaide türevleri, işte en son H T Ş, bütün bunlarla kurulan ilişkiler yanlıştır. Ve bu kurulan ilişkilerin sonunda bu e, yanlışlar bu ülke sınırları içine taşınacaktır dedi. Şimdi öyle olmaya başladı işte. Bunu görüyoruz. Burada yaşanmış olan meselenin arka planında bu vardır. Bunu görüyoruz şimdi. Ve bunu zamanında eleştirdik, bugün de eleştiriyoruz. Yine ben mecliste geçen gün söyledim. İçişleri Bakanlığı'nın İdlib'de işi ne? İdlib bizim seksen ikinci vilayetimiz mi? Afrin'de işi ne? İçişleri Bakanlığı. Bizim seksen ikinci vilayetimiz mi Afrin'le İdlib? İller yasası çerçevesinde orada bir faaliyet mi sürdürüyor İçişleri Bakanlığı? Böyle bir şey olabilir mi? Başka bir ülkenin topraklarındasınız. Suriye'nin egemenlik alanındasınız. Suriye'nin topraklarındasınız. Ben o gün de sordum. Suriye'nin İçişleri Bakanı kalkıp gelse, Türkiye toprakları içinde illerde dolaşsa, çeşitli görüşmeler yapsa, biz buna ne deriz hep beraber? Bir dakika kardeşim, sen bu ülkenin topraklarında destursuz nasıl geziyorsun deriz. Egemenlik alanı burası. Nasıl bunu yapıyorsun deriz. E bizim İçişleri Bakanı nasıl gidiyor da bütün bunları yapıyor? Nasıl oluyor da iktidara sormuyorsunuz bunu? Biz buna şaşırıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Uluslararası anlaşmalar açısından da olacak iş değildir. Ulusal e, çerçeve açısından da olabilecek bir şey değildir. Şimdi bunlar yaşanıyor, yapılıyor ve bunun sonucunda Türkiye kamuoyu şunu biliyor mu? E, Yadigar Hanım, İçişleri Bakanı gittiği zaman İdlib'e, Afrin'e hangi çetelerle hangi görüşmeleri yapıyor? Hangi hiyerarşik ilişkileri sürdürüyor? Kimlerle ne tür pazarlıklar yapıyor? Biliyor muyuz bunları? Hiçbirimiz bilmiyoruz. Biz bilmiyoruz en azından. Halk bilmiyor en azından. Zannetmiyorum ki Sayın Ensarioğlu da bilsin. Bilmiyoruz. E şimdi bunları sormayacak mıyız peki? Bunları soracağız elbette. Ve ilk defa böyle bir saldırı yaşanmıyor Türkiye sınırları içinde. Daha önce de yaşandı.
Evet.
İşte Suruç yaşandı. IŞİD'in e, canlı bombalarıydı. Ankara Gar katliamı yaşandı. Türkiye'nin en büyük e, e, terör eylemiydi, saldırısıydı. Değil mi? Bizim Diyarbakır mitinginde saldırı oldu.
Evet, Reyhanlı.
Antep'te düğüne saldırı oldu. E, havaalanına saldırı oldu. Birçok daha saymayayım yani. Bunların hepsini hepimiz biliyoruz. E, o zaman demek ki kurulan yanlış ilişkiler bizi böyle bir yere sürüklüyor. Türkiye'de şu anda e, IŞİD'in, El Nusra'nın uyuyan hücrelerinin sayısının ne olduğunu hiç kimse bilmiyor.
Bilmiyor. Oradan savaşçı olarak Suriye e, kırsalında savaşmış olup da Türkiye'ye gelmiş olup sınırdan geçmiş olup, olup Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde yerleşmiş olan IŞİD'lerin sayısını kimse bilmiyor. Bunların kimisi işe girdiler, kimisi ticaret yapıyorlar, burada yaşıyorlar. Bilmiyor kimin nerede olduğunu kimse. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Bu şakası olan bir durum değil. Biz bunu hep söyledik ve tekrar söylemeye devam ediyoruz. Meselemiz şudur. Algı operasyonu yaparak gerçeklerin üstü örtülürse bunun vebali çok ağır olur.